Cumhurbaşkanı Erdoğan, İsrail yönetiminin Filistin ve Lübnan'dan sonra Türkiye topraklarını hedef alabileceğini söyledi. Bu açıklamalara Sözcü yazarı Deniz Zeyrek sert tepki gösterdi. Yeni yasama yılının ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu toplantısında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuştu. İsrail'in ses çıkartılmadıkça işgal, istila ve katliam politikasını pervasızca devam ettireceğinin altını çizen Erdoğan şunları kaydetti. Susmak, vahşeti görmezden duymazdan gelmek, hiç kimseyi, hiçbirimizi, bölgedeki hiçbir ülkeyi bu soykırım şebekesinin saldırganlığından kurtaramayacak. Bu tembelliğin, bu ataletin, bu tepkisizliğin, duygusuzluğun sona ermesi için Türkiye olarak hakkı cesaretle söylemeye, hakkı savunmaya, zalimler karşısında dimdik durmaya devam edeceğiz. Siyonist lobinin şahsımızı ve hükümetimizi hedef alan itibar suikastlerine asla boyun eğmeyeceğiz. Vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla hareket eden İsrail yönetiminin tamamen dini bir fanatizmle Filistin ve Lübnan'dan sonra gözünü dikeceği yer, açık söylüyorum, bizim vatan topraklarımız olacaktır. Şu anda bütün hesap bunun üzerinedir. Türkiye içindeki bazı İsrail dostlarının, bazı Siyonist severlerin, gönüllü veya paralı Siyonizm propagandası yapan aparatların anlamadığı işte budur. Sözcü yazarı Deniz Zeyrek canlı yayında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail'e yönelik açıklamalarına tepki göstererek şunları söyledi. Cumhurbaşkanı burada tamamen iç politikaya oynuyor. Erdoğan iç politikada kaybettiği zemini yeniden kazanmak için düşman yaratmaya çalışıyor. İsrail'in yeni hedefi biziz, gelin etrafımda birleşin diyor. Türkiye bir NATO ülkesi, İsrail'in böyle bir adım atmaya cesareti yok. NATO ülkesi olmasak bile İsrail de çok iyi biliyor ki Türkiye ile böyle bir çatışmaya girerse zararlı çıkar. İsrail'in bir NATO ülkesine cephe açması, Türkiye'yi tehdit etmesi haddine değil. Ayrıca İsrail de bunu çok iyi biliyor. Türkiye 7 düvele karşı savaşmış bir millet. İsrail'le baş edemeyecek değil. Türkiye, Hamas, Hizbullah veya İran gibi değil. Böyle bir çatışma anında Türkiye İsrail'e alt edebilecek güce sahiptir. Türkiye İsrail'i boğar ifadelerini kullandı.